Röportajdayız.
Bir genç kızın en güzel çeyizi çalma listesindeki Şebnem Ferah parçalarıdır dostlar.
Çok netim bu konuda. Kesinlikle pop divalarını dinlerim.
Ulan yarın sana gireceğim okul inşallah <laughs> deyip böyle salak saçma bir şey söylemiştim ama.
Ne kadar yoklukta sadece bir hafta makarna bile yesem buzdolabımın içinde şampanya ve havyar hep vardı.
Bir de onu hazırlayıp böyle yenebilecek kadar güzel bir sofra kurmak, o işte müzikle oluyor.
Gerçekten ayağımda Spice Girls ayakkabıları var. Ve siyah bağcıklarında Spice Girls yazıyor yani o kadar. Benim için pop yani ilkokul.
Diğer ikisini almamışız çünkü yokmuş. 3 kişilik bir Spice Girls grubumuz varmış.
Her benim dönemimin kız grubu gibi Spice Girls kızlarıydık.
Tabii ben Disney Channel kızı olduğum için işte High School Musical, Hannah Montana bunlarla büyüdüm.
Biz daha cool, daha grunge, <laughs> daha böyle hani hafif depresif.
Birdenbire annemler arabayı kenara çekince arabadan atladım, ayakkabılarımı çıkardım. <laughs> Denize doğru koşmaya başladım.